Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tuzla Türk kahvesi hazırlayacağız. Tuzumuzu tavamıza aldık. İyice kızgın olana kadar tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Daha sonra cezvemizi yerleştiriyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz. Toz şekerimiz, kahvemizi ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. Daha sonra tahta kaşıkla kızgınlaşan tuzlarımızı cezvemize yaklaştırıyoruz. Yavaş yavaş pişmeye başlıyor. Ve kahvemiz hazır. Herkese afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.